Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Konyalılar, güzel kardeşlerim, içinde bulunduğumuz Recep ayı cümlemiz için ve ümmeti Muhammed için hayırlara vesile olsun inşallah. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Amin. Değerli kardeşlerim, ben Konya'da bin dokuz yüz yetmiş üç ve yetmiş altı arasında üç yıl misafiriniz oldum. Konyalılardan, kardeşlerimden misafirperverlik, güzellik, kardeşlik ve sehavet gördüm. Allah hepinizden razı olsun. Konya'ya minnet borcumuz var. Konya'ya kardeşlik borcumuz var. Konya'ya güzel duygularla hislerimizi minnetle açıklama borcumuz var. Allah hepinizden razı olsun. Evet, bir şey istirham edeceğim madem ki böyle bir hukukumuz var. Gençler, hocamın ifade ettiği gibi coşkularınızı alkışlarla değil, sadece bir tek tekbirle ve şu her cümlenin arkasından istirham ediyorum. Biz yedi abiniz, hocanız, kanaat önderi ve büyükleriniz olarak Konya'ya ümmeti Muhammed olarak yeniden kardeş olmaya geldik. Konya'da tevhidi, vahdeti, kardeşliği beraberce yaşamaya geldik. Allah bir diyen kardeşlerimizle kucaklaşmaya geldik. Kurşunla kaynatılmış duvarlar gibi bir tek duvar gibi olmaya geldik. Allah'ın ipi olan Kur'an'a hep beraber sımsıkı sarılmaya geldik. Kalplerimizi Kur'an'la birbirine kenetlemeye geldik. Mevlana Celaleddin Rumi'nin dediği gibi, men bende-i Kur'anem, eğer candarem, ben men haki payi Muhammed muhtarem demeye geldik. Biz Kur'an'ın köleleriyiz. Muhammed Muhtar'ın ayağının tozuyuz demeye geldik.
Biz bir organı, bir azası hasta olunca bütün vücudu hastalanan, acı çeken, hummaya tutulan bir tek beden gibi olmaya geldik. Biz birbirini sevmedikçe iman etmeyeceğini bilen, iman etmeyince de cennete giremeyeceğinin şuuru içinde olan müminler olmaya, kardeşler olmaya geldik. Kardeşlerim, biz ruhamâ'u beynehum eşiddâ'u alel küffar ifadelerini birbirlerine karşı merhametli ama Allah düşmanlarına, İslam düşmanlarına, peygamber düşmanlarına, Kur'an düşmanlarına karşı izzetli ve onurlu, şiddetli olmaya geldik. Değerli kardeşlerim, işte böyle bir ümmeti, böyle bir kardeşliği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de sadece Ensar ve Muhacir arasında değil, Evs ve Hazreç arasında, tüm müminler arasında tesis etmişti. Biz o kardeşliği bu çağa yeniden taşımaya geldik. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminleri kardeş yaptığında onların kabile kardeşliği, kavim kardeşliği, kan bağı, cahiliye adetleri, bütün bu kimlikleri, bütün bu aidiyetleri, bütün bu tanımlamaları çöp sepetine attığı gibi İslam'dan başka, Müslümanlıktan başka bütün aidiyetleri tarihin çöp sepetine atmaya geldik. Biz yeniden ensar ve muhacir gibi kucaklaşmaya geldik. Biz İsar kardeşlerini kendi nefislerine tercih eden müminler olmaya geldik. Kardeşlerim, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'nin nüfusunun sadece yüzde onunu kardeşler kılmıştı. Evsi, Hazreç'i, Ensar'ı, Muhacir'i, Bilal-i Habeşi'yi, Suheyb-i Rumi'yi, Selman-ı Farisi'yi ve diğerlerini bir tek beden gibi yapmıştı. İşte Müslümanların bu birlikteliği, yüzde onun birlikteliği, yüzde doksanın gönüllerini fethetti, kalplerini fethetti. Fetihlere yeniden çıkacaksak, yeniden gönülleri fethedeceksek, yeniden dünyaya bu kardeşliği haykıracaksak, önce kendi aramızda, Etnik kimliğimizi, meşrep bağlantılarımızı, vakıf, cemaat, grup, hizip bağlantılarımızı ikinci plana atarak bu sahnede görüldüğü gibi kardeş olduğumuz zaman Allah'ın izniyle o yüzde doksanların gönülleri fethedildiği gibi dünyanın fethinin gerçekleşeceğine emin olabilirsiniz. Fethiniz mübarek olsun. Kardeşlerim, işte bu kardeşliği gören bir Siyonist, kurt Siyonistin, yaşlı bir Siyonist Yahudinin bir tuzağına dikkat çekmek istiyorum. Ve onu bugüne taşımak istiyorum. Evs ve Hazreç'in yüz yirmi yıl aralarında savaşan Medine'nin iki büyük kabilesi Evs ve Hazreç'in yüz yirmi yıl savaştıktan sonra Boğaz Harbi'nde nihayet anlaşıp İslam kardeşliği de gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Medine'yi teşrif buyurunca onları adeta kurşunla kaynatılmış bir duvar gibi yaptıktan sonra, bir beden gibi yaptıktan sonra bir gün Evs ve Hazreç'in dünkü düşmanları bir araya oturmuşlar. Medine'de can ciğer kuzu sarması adeta sarmaş dolaş güzelce muhabbet halindeler. Yiyorlar, içiyorlar. Şemmas bin Kays isimli bir Yahudi lanetli, şu anki Siyonistlerin atası, şu anki adeta Netanyahu'nun dedesinin dedesinin dedesi diyor ki, diyor ki bu Müslümanlar böyle sarmaş dolaş, böyle kardeş oldukları sürece Medine'de bize hayat hakkı kalmayacak. Kardeşlerim, bakın şu kardeşliğimizin kıymetini bilelim. Burada tarih yazılıyor. Trabzon'da tarih yazıldı. Konya'da tarih yazılıyor. İstanbul'da yazılacak. Türkiye'de yazılacak. Ama kardeşliğimizin kıymetini bilin. Şemmas bin Kays'lara ya da Şas bin Kays'lara aman dikkat. İslam alemi, İslam zirvesinde İslam ordusunu kurmaktan bahsediyor. Bu hafta Kutlu Doğum Haftası'nda tevhid, vahdet, kardeşlik türküleri söyleniyor. İ H H Kardeşim projesini başlatıyor. Herkes kardeşliğimizi yeniden keşfetmeye başlıyor. Elhamdülillah, ama Şemmas bin Kays'lara dikkat. Diyor ki bu Medine'de üstelik çoğunluktalar. Müslümanlar böyle kardeş oldukça bize hayat hakkı yok. Bir Yahudi delikanlıya çağırıyor, öğretiyor, onu ajan provokatör olarak kullanıyor. Diyor ki git onların arasına otur, muhabbetlerine katıl. Onların Kabile duygularını, kavmiyet duygularını hatırlat. Buas harbini hatırlat. Son savaşlarını hatırlat. Orada birbirlerine karşı nasıl adeta kin kusmuşlardı. Kabile duygularıyla nasıl birbirlerinin boğazlarını sıkmışlardı. Birbirlerine karşı nasıl kavmiyetçi, ırkçı, milliyetçi şiirler söylemişlerdi. Hadi onları hatırlat. Ustaca o ajan provokatör, bugünün beşinci kol faaliyetleri, bugünün istihbarat faaliyetleri, bugünün C I A'leri, bugünün efendim İsrail gizli istihbarat örgütleri, aklınıza ne geliyor? İngiliz'in M I beşleri vesaireleri aynı işi yapıyorlar. Git hatırlat. Başlıyor hatırlatmaya, şiirleri okumaya. Onlar mümin insanlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeş kıldığı, birbirine kaynaştırdığı, kalplerini Kur'an'la kaynaştırdığı insanlar. Ama insan, ama zaaf taşıyor, ama kabile aidiyetlerini unutamayabiliyorlar. Aman kardeşlerim, cemaat, meşrep, mektep aidiyetlerini yahut kabile aidiyetlerini İslam kardeşliğinin önüne çıkarabiliyorlar. Aman dikkat! Başlıyorlar o şiirlerin etkisiyle, biz Buas'ta sizi tokatlamıştık, sizi yenmiştik. Hayır efendim biz üstündük falandı filandı derken her iki kabileden Allah Resulü'nün yakın arkadaşları ayağa kalkıyorlar. Sinirleniyorlar, öfkeleniyorlar. Irkçılık duyguları galeyana geliyor. Aidiyet duyguları, ilkel, cahili aidiyet duyguları ayağa kalkıyor. Diyorlar ki hadi o zaman silah başına, hadi harreye, hadi savaş meydanına. Efendimiz'e haber hemen ulaşıyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz doğru yanlarına koşuyor. Bir rivayete göre onlara diyor ki, ey, ey Müslümanlar, siz imandan sonra yeniden küfre mi dönmek istiyorsunuz? Siz yeniden cahiliyeye mi dönmek istiyorsunuz? Bu ne haldir? Allah sizi kardeşler kıldı. Ve bir rivayete göre işte Hafız kardeşimin en başta okuduğu ayeti kerime ya bu anda nazil oluyor ya da Efendimiz onlara bu ayet okuyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Ey iman edenler, hep beraber bir kısmınız değil toptan Allah'ın aynı ipine, Kur'an'a sarılın, Allah'ın kitabına sarılın, İslam'a sarılın, sünneti Resulullah'a sarılın, sarılın ki ayrılmayın. Başka bir ayette ifade edildiği üzere Birbirinizle didişmeyin. Ve la tenaza'u, birbirinize niza etmeyin. Aksi halde fetefşelu ve tezhebe rihukum. Öyle olursa o zaman aptallaşırsınız, korkaklaşırsınız, sinersiniz, silikleşirsiniz. Basiretinizi, ferasetinizi kaybedersiniz. Bugün maalesef birbirimizle didişe didişe, birbirimizle dalaşa dalaşa bu basiretimizi, ferasetimizi kaybettik. Allah muhafaza. وَتَذْهَبَ رِيهُكُمْ ve rüzgarımız gitti, gücümüz gitti, kudretimiz gitti, ümmet birliği kayboldu. Şimdi, bugün burada Konya'da, dün geçtiğimiz ay Trabzon'da, ondan önce Antalya'da, Adana'da, Diyarbakır'da, inşallah yakında İstanbul'da, başka yerlerde tarihin akışını, tarihin çarkını tersine çevirme zamanı gelmiştir. Yeniden kardeş olma zamanı gelmiştir. Yeniden kaynatılmış duvarlar gibi olma zamanı gelmiştir. Görelim sizi Türkiye Müslümanları, Türkiye'li kardeşlerim, Konyalı kardeşlerim, bu insanlığa, bu ümmete yeniden kardeş olmanın nasıl olduğunu, kimliklerini, aidiyetlerini ikinci plana atıp yegane kimliğimiz olan İslam kimliğini, Müslüman kimliğini, İslam kardeşliği kimliğini öne çıkarmaya var mısınız? Yeniden Müslüman olmaya, yeniden kardeş olmaya, yeniden mümin kardeşler olmaya var mısınız? Öyleyse fethiniz mübarek olsun. Öyleyse inşallah insanlığın gönüllerinin fethi mübarek olsun. Kardeşlerim, tıpkı Efendimizin yaptığı o kardeşliği yeniden inşa ettiğimizde insanlar şunu görecek. İşte kardeşlik bu. İşte İslam bu. İşte Müslümanlık bu. İşte merhamet bu. İşte adalet bu diyecekler. O zaman İslam yeryüzüne yeniden hakim olacak. Tarihin öznesi yeniden Müslümanlar olacak. İnşallah gazanız mübarek olsun. Fethiniz mübarek olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh.